Betül Hanım'ın çay saati menüsünden kabaklı muffin. 2 adet kabak, 1 adet kırmızı biber, 1 su bardağı un, 2 su bardağı mısır unu, 3 adet yumurta, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 50 gram beyaz peynir, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Gelelim kabaklı muffine.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Yumurtaları hemen kırıyoruz.
Rende yaptıralım mı kızına?
Aa evet, kabakları rendelesin.
He? Hadi gel.
Olabilir. 2 tane kabak rendeleyecek.
Hadi geç o tarafa. Bunu da dolaba koyuyorum.
3 yumurtayı çırpıyorum. Bir su bardağı yoğurt.
Nerede okuyorsun?
Ankara Üniversitesi.
Ankara'da yaşıyorsun. Ha?
Evet, Ankara'da yaşıyorum.
Tek başına mı?
Anneannemler orada. Onlarla birlikte yaşıyoruz.
Aa, ne tatlı. Bir bardak mı sıvı yağımız var?
Bir bardak da sıvı yağımız var.
Bildiğiniz kek gibi ilerliyor.
Evet, şeker koymuyoruz.
Ya çok basitmiş, aşk olsun. Ben çok severim bunu. 2 su bardağı mısır unu demiştin, onu koyalım.
Mısır unu. Evet, onu koyalım. Bundan sonrasını çırpmayacağım zaten. Gene ben bir spatula alayım.
2 su bardağı mısır unu. Ne kadar un?
Bir.
Undan sonra genelde istersen kabartma tozunu koyalım.
Kabartma tozu koyalım. Evet. Şimdi sebzeleri ekleyeceğiz zaten. Aa, biraz da dereotu buraya doğrayalım. Şundan bir de kırmızı biberi. Ben bazı şeyleri gizli olarak çocuklara yedirmeyi de seviyorum. Mesela kereviz koyuyorum yemeğe ama fark edilmiyor.
Değil mi? Çok.
Öylelikle yemiş oluyorlar.
Bak evet, kere.
<laughs> Kabak da öyle. <laughs> Bunun içinde fark edilmiyor.
Aynen öyle.
Hani ben onu yemem diyen çocuklar için.
Katayım mı bunu da?
Evet. Kırmızı biberi de şey yapacağız.
Oh ne güzel oldu ya.
Muffin kaplarını.
İyi mi bu küçüklük? Biraz gözüksün içinde.
Bir de kırmızı katarsak pişti.
Tamam.
Biberleri de çok küçük doğradın ama.
Bu da son olsun.
Harika oldu. Ben bir taraftan peynirleri katıyorum.
Bu peynirler aynı zamanda otlu ekmekten kalan peynirler.
Evet.
Onun için hem beyaz peynir var hem kaşar. İkisi de olur zaten.
Evet.
Bak ne kadar güzel oldu.
Harika. Vallahi çok güzel tarifmiş ya.
<laughs> Şu renk şölenine bakar mısın?
Çok.
<laughs>
Tam doldurmayacaksın herhalde.
Evet, biraz üstte boşluk bırakacağım.
Ya bayıldım. Ben işte bana böyle pratik şeylerle gelin.
Değil mi? İşte bak ne kadar kolay.
Evet. Ben Trakyalıyım.
Ah! Gene bir şey unuttuk.
Bak aferin.
Tuz ve karabiber unuttuk.
Tamam. Kaç çıktı? 4, 8, 12, 16.
16. 16 çıktı.
Haydi o zaman. 170'te pişiyor. Evet. Eline sağlık. Senin de elindeydi. <laughs>